Değerli izleyicilerimiz, bugün Sedef Yerlikaya ile birlikteyiz. Kendisiyle engelsiz mimari projeleri hakkında konuşacağız. Sedef Hanım, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş buldum. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Dilerseniz sohbetimize sizleri tanıyarak başlayalım.
Peki, doğma büyüme Nazilliyim.
Hı hı.
Ee, üniversite İstanbul'da okudum. sekiz yıl kadar İstanbul'da kaldım.
Evet.
Son iki aydır Nazilli'ye dönüş kararı aldım. Ee, şirketin başına geçmem için biraz babamla konuştuk.
Hı hı.
Ülkenin durumundan dolayı vesaire. Hem işlerimiz de biraz yoğun olduğu için. Ee, İstanbul'u bıraktım. Kendi şirketimden istifa edip Nazilli'ye döndüm.
Evet. Peki Sedef Hanım, Türkiye'de mimari nasıl ilerliyor? Düşünceleriniz nelerdir?
Yani genel olarak baktığımızda aslında farklı iki gruba ayrılıyor diyebiliriz.
Hı hı.
Bir tanesi e, çok fazla tasarım kaygısı duymayan, işte Han Tümertekinler, ne bileyim Nevzat Sayın, hem akademik anlamda bir şeyler yapan, işte hem de mimarinin gelişmesi anlamında e, çabaları olan insanlar var ki Han Tümertekin Ağa Han ödüllü bir mimar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, bir yandan da betonlaşan bir Türkiye var. Yani inşaat sektörünü biliyorsunuz ne kadar önemli olduğunu zaten.
Tabii, evet.
Ee, İstanbul'a baktığımızda sekiz yıl İstanbul'da kaldığım için şöyle diyebilirim gördüğüm kadarıyla tüketime dayalı, biraz ranta dayalı bir mimari söz konusu ki buna mimari denilebilir mi? O da soru işareti bana göre.
Hı hı. Sedef Hanım, biliyorsunuz ki mimarların ve iç mimarların zaman zaman görevleri konusunda anlaşmazlıklar ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Neler söylemek istersiniz?
Evet, ben şuraya dönüp şey yapayım, söyleyeyim seyircilere doğru. Merhabalar, nasılsınız? Öncelikle ilk gelen soru bu. Teşekkürler. Ah, ne mezunsunuz? Hangi okul? Yıldız Teknik Mimarlık. İç mi dış mı?
Hı hı.
<laughs> Yani mimarların e, baktığınızda yüzde yüz evet alacağı sorulardan biri bu.
İlk sorulan soru.
İç mi dış mı? Benim artık buna karşı geliştirdiğim bir cevap mekanizması. İçli dışlı efendim. <laughs> İçli dışlı hepsini yapıyoruz diye. Yani çünkü hani dış mimarlık yok, iç var. Biz işte mimarlığın iskeletini yapıyoruz, içiyle de ilgileniyoruz.
Hı hı.
Bunu anlatma çabası göstermiyorum. İçli dışlı. Şimdi şöyle, ona da bir açıklık getirecek olursak.
Bizim aldığımız eğitimde, şimdi siz bir bina tasarlıyorsunuz değil mi? Bu binayı tasarlamak için ne yapmanız gerekiyor?
Evet.
Benim bu koltukları nasıl yerleştireceğimi bilmem gerekiyor.
Hı hı.
Benim tesisatı nereye koyacağımı bilmem gerekiyor. Siz bir banyo yaptığınızda o duşakabinin, işte klozetin nereye konulduğunu bilmeniz gerekiyor. Yani baktığınızda sizin iç mimariyi de tasarlamanız gerekiyor.
Tabii.
Dış, dış tasarımın çalışabilmesi için içten başlamanız gerekiyor.
Hı hı. Peki projelerinizden de bahsedebilir misiniz?
Olur. Ee, aslında arkamızda da gördüğünüz gibi bu projemizden bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Şu anda Karaçay Mahallesi'nde kentsel dönüşümün hakim olduğu bir bölge. Ee, yüz dairelik bir projemiz var. Ee, öğrenci kesimine yönelik genelde yaptığımız proje.
Hı hı.
Dubleks evlerimiz var. bir artı sıfırdan dört artı bire kadar çok çeşitli rezidans tarzında. Ve hem ekonomiye uygun, işte faiz oranlarını kullanmadan taksitlendirmeyle insanlara sunabileceğimiz bir proje.
Hı hı.
Kayakent'in benim için önemli bir yanı daha var. Ee, bu biraz Nazilli'de ilk olacak yani. İlk proje olacak diye düşünüyorum. Çünkü daha önce prototipi yapılmış belediye tarafından ve Akdeniz Üniversitesi işbirliğince. Ama hiç icraata geçilmemiş. Sadece hani müze olarak geziyorlar. İlk defa engelli dairesi yapmayı düşünüyoruz. Bunu da nasıl geldim? Yani çocukluğumdan beri gerek kuzenim olsun, gerek dedem olsun e, engelli insanlardı ve hani onların yaşamlarının ne kadar zor olduğunu biliyorum ve bu böyle insanların ülkemizde çok olduğunu biliyorum ve siz bilirsiniz, İstanbul'la yine örnek vermek istemiyorum ama e, baktığınızda insanlar engellilerin geçecekleri rampalara araba park ediyorlar vesaire. Bu daha büyük ölçekli ama ben ne yapabilirim? Küçük ölçekli başladığımda ben bir tane engelli dairesi tasarlayabilirim diye düşündüm.
Hı hı.
E, engelli mimarinin benim için önemi, ben daha okul zamanındayken M T üç projem, ikinci sınıftım. Engelsiz mimari başlığı altında bir proje yapmıştım. Bu projem nasıldı? Kültür merkeziydi ve ana başlığı şu: ayrılmış olan eşit değildir. Bu çok önemli bir şey. Siz bir proje yaparken bir engelli kapısı koymak, sen oradan geç, işte diğerleri buradan geç değil. Herkesin geçebileceği evrensel tasarım. Benim e, bu mimari anlayışımı da oluşturuyor aslında. E, buna yönelik bir proje yapmıştım ve zaten çok iyi bir puanla geçmiştim. Neden bunu gerçek hayatta uygulamayayım ki? Biz mimarlığı niye okuyoruz? Bunu gerçek hayatta yapmak için bu projeleri.
Evet.
O yüzden e, babamla da konuştum. Ondan da onay aldım. Böyle bir proje gerçekleştirmek istedim. Bu projenin özelliği ne? Şimdi benim daha çok engelli dediğimizde birçok şey var. Görme engelli olabilir, işitme engelli olabilir.
Tabii.
Ben daha çok dediğim gibi benim çocukluğumda da kendi tanıdıklarımdan da etkilendiğim gibi tekerlekli sandalyedeki insanların e, ulaşabileceği, kendini rahat şekilde eve geldiğinde hareket edebileceği bir ortam oluşturmak.
Hı hı.
Onun için mesela ilk öncelik nedir? Rampayla, eğer giriş yüksekle rampayla girecekler ya da giriş katında olacak daire. Başka neler var? Mesela tekerlekli sandalyede olan bir insan tezgaha ulaşması için tezgah Uzunluğunun, yerden yüksekliğinin yetmiş yetmiş beş santim aralığında olması lazım. Alın bölgesi dediğimiz bölgenin otuz santimi geçmeden, çünkü onu ulaşabilmesi için raflardan bunu ayarlamamız gerekiyor.
Evet.
İkinci özellik ne? Ben bunu İstanbul'da, buraya gelmeden önce İstanbul'da çalışıyordum. Vehbi Koç Vakfı'nın Çağdaş Sanatlar Müzesi'nde şantiyedeydim. Yaklaşık bir on on beş tane engelli e, tuvaleti çizdim. O yüzden oradaki öğrendiklerimi buraya da yansıtmak istiyorum. Çünkü mimarlık geliştirilen bir meslektir.
Tabii.
Aldığınızı hafızaya kaydedip ilerlemek zorundasınız. Ne yaptım? Bu orada öğrendiğim tuvaletle ilgili bilgileri buradaki banyoya uyguladım. İşte tutunma barları, klozetin yüksekliği, bunlar engelli insanlar olduğunda değişiyor. Veya duşakabin, duşakabinde e, bir teknesi olmaması gerekiyor ki tekerlekli sandalyeyle de girebilsin.
Hı hı.
Oturacak yeri. Bunlar çok önemli. Ben buna yönelik bir tasarım yaptım ve e, on beş aya bitecek projemiz. Büyük ihtimalle de bizim bu engelli dairemiz yaklaşık bir dört ay sonra finale yakın bir şekilde bitmiş olacak.
Sedef Hanım, vermiş olduğunuz bilgiler ve bu güzel sohbet için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için buraya kadar.
Rica ederiz. Değerli izleyicilerimiz, Sedef Yerlikaya'yla keyifli sohbetin sonuna geldik. Programımız hız kesmeden devam ediyor. Hoşça kalın.